Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe hakka tukâtih ve lâ temûtunne illâ ve entum müslimûn. Ey iman edenler! Allah'tan nasıl korkulması lazım geliyorsa öyle korkun ve başka şekilde değil, Müslüman olarak ölmeye çalışın. Ey iman edenler! Allah ne kadar büyük, siz ne kadar küçüksünüz. Allah ne kadar zengin, siz ne kadar fakirsiniz. İşte o kadar Allah'tan korkun, o kadar Allah'a karşı saygılı olun ve Müslüman olarak ölmeye çalışın. Bu ayet nazil olunca sahabinin iflahı kesildi. Bir miktar dişlerini sıkıp dayandılar. Efendimiz yer yer alınlarında nasır ve dizlerinde nasır görüyordu. Çünkü Allah onlara şöyle buyurmuştu. Güç ve takatınıza göre değil, Allah'tan nasıl korkulması lazım geliyorsa öyle korkun. Nasıl ibadet edilmesi lazım geliyorsa onu öyle ibadet edin. Ona karşı nasıl saygılı olunacaksa öyle saygılı olun. O nasıl sevilecekse öyle sevin. Durmadan namaz kılıyor, ibadet ediyor. Alınları nasır tutmuş, dizleri nasır tutmuş, namaz kıla kıla işleri bitmiş ve iflahları kesilmişti. Başka bir münasebetle de şunu anlatıyorlar. Bakara Sure-i Celilesi'nin sondan üçüncü ayeti. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَاِنْ تُبْدُوا مَا فِي أَنْفُسِكُمْ اَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبُكُمْ بِهِ اللّٰهُ. Gökte ve yerde ne varsa her şey Allah'ın elindedir. Her şeyin anahtarı Allah'ın yanında. Her şeyin zimamı Allah'ın elinde. Her şeyin kilidine Allah hakimdir. Lehu mekalidus semavati vel ard. Ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibukum bihillah. Açığa vursanız da, gizli tutsanız da, yapacağınız her şeyi Allah biliyor ve ona göre sizi hesaba çekecektir. İçinizden geçen şeylerden dolayı da hesaba çekecektir. Yaptığınız şeylerden dolayı da hesaba çekecektir. İşi bitmiş sahabi bir gün, melul, mahzun, kırık, münkesir, birer birer mescitten içeriye girdiler. Vaziyetlerinden hüzün damlıyordu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a yaklaştılar. Ayaklarının bağı çözülmüştü. Ve birisi hicap içinde söz aldı söyledi. Ey Allah'ın Resulü! Allah emretti, yap yaptık, yaparız. Öl der ölürüz. Fakat şu işten geçen şeylere hakim değiliz. Hani alınlar nasır tuttu? Hani dizler nasır tuttu? Hani ayaklar nasır tuttu? Bunların hepsine katlanırız ama fakat şu ayetin altından kalkamayacağız.
Ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibukum bihillah. Bir şeyi içinize gizli de tutsanız, açığa da vursanız Allah ondan dolayı sizi hesaba çekecektir. Allah Resulü üzüldü. Buyurdular ki sizden evvelkiler gibi mi demek istiyorsunuz? Semi'na ve asayna mı demek istiyorsunuz? İşittik, isyan ettik mi demek istiyorsunuz? Allah'a isyan edilmez. E ne diyeceğiz şöyle deyin. Semi'na ve ata'na. Semi'na ve ata'na. Ya Rabbena semi'na ve ata'na. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. İşittik ve itaat ettik. Sen yarlıgayıcısın, bizi mağfiret eyle Allah'ım. Dönüş sanadır, sana döneceğiz. Tertemiz olarak dönmeye muvaffak kıl. Semi'na ve ata'na dediler. Dakika geçmemişti ki son iki ayet nazil oldu. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nuferriku beyne ahadin min rusulihi ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke rabbena ve ileykel masîr. Semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke rabbena ve ileykel masîr. İşittik, itaat ettik. on dört asır evvel bize tebliğ buyurduğun emri sübhanini işittik ve itaat ettik. Semi'na ve ata'na gufrâneke rabbena ve ileykel masîr. Onları mağfiret buyurduğun gibi bizi de mağfiret buyur. Ey masir kendisine olan sultanımız! Ey Sultan-ı Zişan, ezel ve ebed sultanı! Bizi bu çöllerde yalnız başıboş bırakıp mahvettirme. Bizi cehaletin ve küfrün karanlıkları içinde mahvettirme. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâna. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâkate lena bih. Wa'fu anna waghfir lena warhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Amin ya erhamer rahimin. İşin fezlekesi olsun. Bakara Sure-i Celilesinin sonu bizim için bir duadır. Allah insana takatının üstünde iş yüklemez. Bir mükellefiyet tahmil etmez. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet.
Hayrı insanın lehindedir. Şerleri iktisap ettiği, irtikap ettiği, ihtilas ettiği şeyler de aleyhindedir. Kötülükler aleyhinde yazılır, iyilikler lehinde yazılır. Leha mâ kesebet ve aleyhâ mektesebet. Ve sonra ona dönüyor, teveccüh ediyor, şöyle diyoruz. Rabbena la tuâkhidnâ in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbim bizi unuttuğumuz ve hata ettiğimiz şeylerden ötürü muahaze etme. Biz ve atalarımız dinin kadr ve kıymetini bilemedik. Ona gerektiği gibi sahip çıkamadık. Dinin omuz veremedik. Birkaç asırlık ihmalle bugün devletler muvazenesindeki yerimizi kaybettik. Aziz bir kavm iken zelil olduk. Şerif bir kavm iken perişan olduk. Naziz kavmidi keyfa ki gelip zelil ettiler. La tuâkhidnâ in nesînâ ve ahtânâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min kablina. Bizden evvelkilerin sırtına yüklediğin ağır yükü bizim sırtımıza yükleme. Isri bize tahmil eyleme Allah'ım. Takatımız kadar vazife yükle diyoruz her gün. Yatmadan evvel okurken veya bir İmam Efendi mihrapta okurken bunları diyor ve biz de amin diyoruz. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Allah'ın takat getiremeyeceğimiz şeyleri bize tahmil eyleme. Va'fu anna, bizi affeyle. Vağfir lena, bizi mağfiret eyle. Varhamna, bize merhamet eyle. Ente mevlana, sen bizim Mevlamızsın. Çünkü Kur'an'da diyorsun, ذَٰلِكْ بِأَنَّ اللّٰهَ مَوْلَى الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَأَنَّ الْكَافِرِينَ لَا مَوْلَى لَهُمْ. Müminleri zaferyab edeceğim. Neden? Çünkü Allah müminlerin Mevlasıdır. Kafirlere gelince onlar kopuktur. Allah ben sizin Mevlanız değilim diyor. ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ مَوْلَى الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَأَنَّ الْكَافِرِينَ لَا مَوْلَى لَهُمْ. Allah bizim Mevlamız. Biz Allah'ın kullarıyız. Mevla kul münasebeti içinde söylenir. Biri birinin kölesi olursa kölenin efendisine Mevla denir. Köle de ona nispeten Mevladır fakat o köledir. Biz hepimiz boynu tasmalı, ayağında zinciri, prangalı Allah'ın kullarıyız. Allah da bizim Mevlamız. Böyle köleliğe dünden dilbesteyiz. Her gün kırk defa Fatiha'da İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyoruz. Allah'ım el alem kulluktan kaçar. Bizse kul olduğumuz zaman memnun oluyoruz. İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. Sana kul olduk, sana kulluk yapıyoruz. Kulluğumuzu ilan ediyor. Bu kulluğu arızasız yapmak için de yine yardımı yalnız senden istiyoruz. İşte biz buyuz. Aczımızı, fakrımızı ilan ediyor. Allah'a sığınıyor.
Allah'ın bizi belli bir noktaya getirdiğinden dolayı da şevkle geriliyor, şükranla kanatlanıyor, üveyk gibi hakikate doğru uçmaya çalışıyoruz. Ve Allah'ın muvaffak ettiklerini gördükçe de şükürle iki büklüm oluyoruz. Aciziz, Allah'ın lütufları çok çok. Fakiriz, Allah'ın hazineleri bizim yanımızda. Ve Cenab-ı Hak bol bol veriyor. Veriyor, şükürle geriliyor ve bu nimeti inşallah ikmal buyuracağını, itmam edeceğini sonsuz rahmetinden ümit ediyoruz.